yirmi yedi on bir iki bin yirmi beş Muğla Fethiye Halil Demirtaş abimize elli metre derin kuyu kamerası yaptık. Kendisine göndereceğiz. Göndermeden önce de size paylaşmak istiyoruz. Burada yirmi beş milim çapında su geçirmez özel bir kameramız var. Kamera ve kablo izolasyonu sağlandı. Kablomuzun içerisinde çelik halat var. on iki milim çapında pur özel bir derin kuyu kamera kablosu. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kablo. Burada da bir çelik halatımız var. Yardımcı bir ekipmanla ekstra kamerayı kullanmak için yapılmış pozisyonda. Makaramız sonsuz bir döngüye sahiptir. İçerisinde özel bir rulmanla kamerayı açarken ve toplarken görüntü kesilmesi yaşanmıyor. Özel bir tasarım makaramız iç aksamıyla. Burada görmüş olduğunuz bond tipi son derece sağlam bir çantamız içerisinde on nokta bir inç özel araçlarda kullanılan bir monitörümüz var. Buradan start butonuna basıyoruz. Monitörümüzü açıyoruz. Burada şarj göstergemiz, U S B girişlerimiz, B N C ve power girişlerimiz mevcut. Buradan da mouse'umuzu takıyoruz. Cihazımız açılsın, devam edeceğiz. Makara ve çantamız arasında üç metre bir uzatma kablomuz mevcut. Burada görmüş olduğumuz B N C'yi ve power'ı buraya takıyoruz. Bu görmüş olduğumuz dimmer'dır. Işık şiddetini parlayan yerlere göre yükseltip alçaltma ihtimaline sahibiz. Buradan açıp kapatıyoruz. Şeklen gördüğünüz gibi müthiş bir Full H D görüntü alıyoruz. Başta da söylediğim gibi on nokta bir inç ekranımız var. Çanta içerisinde mobil D V R, içerisinde S S D disk, kesinlikle atlama parlama yapmaz. on ikiye on iki amper adaptörümüz mevcut içerisinde. Sistem içerisinde şarj aleti de veriliyor. Çantamızın burada bakınız arka kısmında buradan şarj oluyor. Sistemimiz aynı zamanda kayıt da yapıyor. Mükemmel bir cihaz. Buradan çanta üzerinden her türlü kontrollerini sağlayabiliyoruz. Başta da söylediğim gibi bakınız. Şöyle. Açarken ve toplarken görüntü kesilmesi, parazitlenmesi kesinlikle olmuyor. Burada elli metre kablo var. İşte atıyorum yirmi metre, otuz metre kullanacaksak buradan tekrardan böyle açarak kullanabiliyoruz. Ve sistemi geri toplarken de görüntü kesilmesi yaşanmıyor. Bu şekilde muhteşem bir sistem. Kullandığımız kablo beş yüz metreye kadar kuyu kameralarında kullandığımız özel bir kablo. Buradan sistemi kapatıyoruz. Bu şekilde.
Mükemmel bir şekilde kullanıyoruz. Son derece özel, sağlam bir çantadır. Kesinlikle kırılmaz. Amacına uygun. Muhteşem bir sistem. İhtiyacı olan arkadaşlarımız bize ulaşabilir.